Herkese selam arkadaşlar. Bugün biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Şimdi biz buralara buralara eşyalarımızı dizdik. Bazı A S M R olan şeyleri sizlerle A S M R yapmaya geldik. Mi geldik değil mi?
Gel.
Şimdi biz bunları kutulara, tabii ben kutulara dizeceğim. Aysma dizecek mi bilmiyorum. Böyle kaplara, kalemliklere dizeceğiz.
Hadi o zaman.
Kolonyalarımız. Benim kol-, iki tane kolonyam var. Aysma'nın maalesef gördüğünüz gibi bu kadar eşyası var. Benim bu kadar. Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Ah, heh. Heh. Benim kafam gözükmüyor. Kuş nerede?
Oradan.
Buraya böyle koyalım mı o zaman?
Oradan gel.
Hı. O zaman hadi o zaman. İlk A S M R gibi olacakları yapalım. Ben ilk kutumu nasıl olacağını bilmiyorum. Bunun bazılarını boş bırakacağım. Şunu. Ne şunu. Hemen az. Başka neler var arkadaşlar A S M R? Bir dakika arkadaşlar. Bir şey oldu arkadaşlar. Kapatmak zorunda kaldık. Bir tane silgim var. Bu A S M R'de olmuyor. Bir tane daha silgim var. Belki bu olabilir. İki parmak, bir parmağım oluyor. Cüzdanımdan bir şey çıkartacağım.
İlk bunu koyuyorum.
Onu kaybetmişim.
Bunun yerine boya, boya şeyime bunu koyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar benim şu kalemimden kopan kelebeğim koptu. Yardım edin. Bir tane de yerinde durmayan kelebeğim var. A S M R olmayan da.
Başka bence oraya koyacağım. Bakayım. Ha, Aysma bu kalp senin aşkım. Başka buraya koyacağım hiçbir şey kalmadı. Sonuç böyle. Mük. Ha. Şimdi kalemlerimi hazırlayacağım. Tek kalemlerim bunlar. Ay. Elimden düştü. Bir tane tahta kalemi. A S M R olmayan tahta kalemi. Siyah renk. Bir de kırmızı kalemim.
Fazla boya kalemlerim yok arkadaşlar, kusura bakmayın.
Aşma sen hiç şey yapmıyorsun, tanıtmıyorsun kalemliğini. Ucu içine girmiş, yeni alacağım.
Aa, ben tanımıyorum. Çünkü böyle arkadaşlar böyle ne yaparsam böyle artık böyle böyle vuruyorum.
Kırmızı kalemim var. Ama değiş, yeni alacağım.
İki tane aynı rengi var ya.
Bir de tüken, ay, kartuşlu tahta kalemim. Ama bakın şu kadar.
Arkadaşlar ya Türkiye'deki
Hepsinin yazım şeyine bak göstereceğim bu arada.
Türkiye'deki e, Adana şehrindeki şey arkadaşlar çok pahalı şeyler ya.
Mük.
Şu an e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, karşı abla bir Mustafa Kemal Atatürk'ün karşısında bir tane kart, kırtasiye var.
Bu, bu kalem.
Şimdi gidin bu boyaları almaya çalışın. elli altmış T L ama yarın biz gidip alacağız.
Arkadaşlar bunu bir tane de kartuşlu kalem.
Çünkü benim boyalarım çalındı okulda.
Onunki şu ikinci.
Bir dakika, Aysima, Aysima bir yere kadar gidip gelecek.
Ya hadi kızım işim var.
Arkadaşlar evet. Bu da böyle yazıyor. Kartuşum bitti. Kırmızı kalemimin zaten ah tamam.
Bu
Ucu yok ama yazışını gene size şöyle hafif. Şu kadar yazıyor. İyi gene de ama yenisini alacağım. Baba tahta kalemimin ucuna bak. Yeni alacağım.
Yenisini aldın, aldın, aldın yenisini de bak kolun, koluna yazdıramazdıra bitirdin.
Baba,
Evet.
tahta e, siyah boyalarım var.
baba şu çok güzel yazıyormuş. Böyle koydum bir gün. Bu kadar yazdım.
Bir tane uzun var.
Şimdi geldik
Baba, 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 baba.
Ya.
fosforlu kalemlerime. Bir tane sarım var. Yaşasın. Hemen bunun da rengini size
Bu benim boya, boya silgim.
arkadaşlar sarı olduğu için görünmüyor. Şurama yazdım.
İki tane silgim var.
Bir tane mavim var.
Kızım şimdi ben şimdi onu bekleyeceğim şimdi. Ben işim var gücüm var hadi.
Tam baba bitiyor. Az kaldı.
İki tane açacağım var. Benimkiler de.
Benim bir tane var.
Bir tane,
Aysima o köşeye de bak, şu köşe köşe yatağın köşesine bak yerde poşetin içinde.
bir tane de pembem var.
Orada, orada ben böcek gördüm.
Bak git bak.
Orada ben böcek gördüm.
Şunu da şöyle yapayım arkadaşlar, orada görünmüyor. Bakın çok az yazıyor. Yazıyor ama siz göremiyorsunuz. Aysima'nın kalemliği bitti. Arkadaşlar benim daha çok. Bir tane yeşilim var, bu hiç gözükmüyor.
Ben öyle yapmıyorum. Fazlalıktan elma alıyorum. Öyle boyalarımı açıyorum çünkü.
Ha.
Pasta kutusunun içine koyuyorum.
İki. Aa, bu boya kalemimi anlamadım. Ha. Kurşun kalem. Bu da. İşte. Dört mü?
Bu hangi hanginizde var hanginizde yok?
Bende var.
Benimki bitti.
Nasıl bitirdin sen şimdi?
Fazla boya yapıyorum biz baba.
Böyle okula mı gidiyorsun ki sen fazla boya yapasın lan?
Gerçekten.
Bir gün gitmiştim de.
Gitmemişse, gitmemişse kalsın sonra bir kullanırsınız.
Az kaldı. Yani.
Hadi kızım hadi kızım işim var hadi.
Beş tane tahta kalemim var. Şöyle.
Hadi yeter de yeter hadi hadi.
Neyse arkadaşlar, ben sonra size başka zaman yaparız. Benimkiler bitmedi. Şöyle göstereyim.
Lan ne ben size tablet, tablet, tabletin şarj, şarj yapacaktım yapmadım hadi.
Şu kadar. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup
Oğlum bu hayvan hayvana hayvana bir şey veriyor musun lan? Bu hayvan oğlum hiçbir şey yemez diyemiyor lan hayvan aç susuz nasıl ölür bu?
like atıp bildirimleri açmayı, yani yani <laughs> açma.
Bu hayvan nasıl ölür lan?
Yani dünden yapmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada ben diğer videomu sileceğim. O attığım videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hadi oğlum hadi hadi aşkım hadi aşkım hadi aşkım.